Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Minecraft'ta e, dev ağaç nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Şimdi çoğunuz e, büyük dev e, ormandayken büyük ağaçları e, görmüşsünüzdür. Şimdi bunların nasıl yapıldığını göreceğiz. E, belki çoğunuz e, ağaç ev için de kullanabilir. Şimdi bize e, dört adet e, tohum yani şey lazım, sapling lazım. He, bu herhangi bir sapling olabilir. Ama ben şu orman ağacını kullanmanızı tavsiye ederim. O daha güzel görünüyor. Şimdi ilk başta şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane koyuyoruz. Şöyle bir tane daha olacak şekilde koyuyoruz. Ve bunlara bir tanesine kemik tozu verdiğimiz anda, kemik tozu lan, kemik tozu verdiğimiz anda şöyle eşek kadar bir ağaç olacak. Ve tabii bu bazen daha çok büyük olabiliyor. Ee, gördüğünüz gibi böyle buranın üstüne de kendi kendine güzel bir sarmaşıklardan bir şey yapmış. Hani videoyu uzatmayalım. Şöyle diğerlerini de deneyelim isterseniz. Çok güzel bir şey. Şöyle bu fazla güzel büyümeyebilir. Aynen. Çünkü bunlar biraz sıkıntılı. Peki diğerlerini deneyelim. Şöyle. Şöyle şunu kıralım. Bu çok değişik büyüyordu. Ha yok. Bazen bu çok değişik büyüyor, bazen büyümüyor. Aynen gördüğünüz gibi çok güzel. Ama şu orman ağacı daha güzel tabi. Şöyle görüyorsunuz. Ama bu da güzel. Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir şekilde ağaçlarınızı dev bir ağaç yapıp üstüne ağaç yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz diğerlerini de deneyelim. Sanırım bu olmayacak ama yok. Olmadı. Yok. Şunu denedik. Şu akasya ağacını da deneyelim. Bu da olmadı. Yok. Bu daha değişik bir şey oldu. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle şunu ekelim ama bu büyümüyor. Şu e, aha büyüdü lan. Vallahi burada büyüdü. Demek ki ormanlarda büyüyormuş. Bu böyle boş alanlarda büyümüyormuş. Evet, gördüğünüz gibi bu da böyle büyüyor arkadaşlar. Zaten bu böyle büyüyor. Bir saniye lan. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar kemik tozu versen büyümüyor. Çünkü bu yanına koyunca mı büyüyor? Aynen. Bak bunu da çözdük. Tamam, süper. Gördüğünüz gibi daha fazla yapabilirsiniz. Buradan da şahsen uzaktan da baya bir güzel görünüyor o şuradaki. Çok güzel bir şekilde. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan. Eğer ee, bitti arkadaşlar, videomuz bitti. Şimdi şöyle keyif olsun diye değişik bir şey yapacağım. Şöyle birazcık bir tane toprak aldık. Şöyle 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 yapıp Zaten benim çoktandır aklımdaydı. Bakın çok güzel. Çok iyi be. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Şöyle uzaktan da böyle ağaç ev falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun tür gibi videolar istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yalnız çok güzel oldu be. Bay bay.